Hocam geçen gece bir çarpıntı geldi. Yani panik atak olduğunu hissettim ama bilemedim ne olduğunu. Saatimi taktım, akıllı saatimi, nabzımı ölçtüm. Bir 90 civarında gördüm, rahatladım. Ama doğru mu ölçtü? Yani akıllı saatler doğru ölçüyor mu?
Bu akıllı saatlerden sonra bununla ilgili bir hasta kitlemiz oluştu gerçekten. Bir grup hasta akıllı saat aldım alalı nabzım işte 120'den 130'dan aşağı düşmüyor deyip böyle bir sürekli nabzını takip eden, monitörize eden bir hasta grubu var. Bunlar geliyorlar. Tabii dijital saatler pulse'ı algılayarak bir şekilde nabzımızı ölçüyor ama her şartta her zaman doğru ölçüyor mu? Elbette hayır. Özellikle ritim bozukluğu olan hastalarda doğru ve sağlıklı ölçmüyor. Mesela birebir ekstra sistol dediğimiz bir normal atım, bir erken atımın geldiği vakalarda bir bakıyoruz ki nabzı olduğunun yarısı kadar ölçmüş ve hasta diyor ki benim kalp hızım 30'a kadar düşüyor, 40'a kadar düşüyor. Halbuki gerçekte olan 80 civarında bir nabız, yarısını ölçüyor ve 40 civarında gibi nabızlar çıkartıyor. Burada önemli olan bu tarz bir şikayetiniz olduğunda daha ileri değerlendirme için doktorunuza müracaat etmeniz. Tabii ki biz de akıllı saatleri öneriyoruz. Bazı hastalarda, özellikle panik hastalarda işte o sıradaki nabzını ölçmesini, işte 150'nin üstündeyse en yakın hastanede EKG çektirmesini istediğimiz bir grup hastamız da var. Bu işte semptomlarınızın o nabızla uyumlu olup olmadığına göre doktorunuz tarafından verilecek olan bir tavsiyedir.